Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği'nin açıklamasına göre hapishane kapasitesinin üzerinde mahpus tutuluyor şu anda hapishanelerde. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya Türkiye'de özellikle son 20-25 yıl içerisinde çok fazla hapishane yapılmaya başlandı. Özellikle bu bir karlı alana da döndü. Ancak buna rağmen çok fazla insan tutuluyor. Suç oranlarında da çok ciddi bir patlama söz konusu. Bence bu aynı zamanda da toplumsal bir çürümenin de getirdiği bir şey. Aynı zamanda ekonomik problemler ve zorluklar, işte Türkiye'de yaşanan süreçler birçok oranda insanları bu duruma doğru itiyor. Özellikle de son dönemdeki yeni nesil çeteler, çeteleşme yaşının çok aşağıya düşmüş olması, ciddi anlamda bir uyuşturucu kullanımının olmasıyla beraber müthiş bir suç patlaması var. Dolayısıyla da bu bütün her alana yansıyor. Mesele hapishaneleri inşa etmekle çözülebilecek bir şey değil. Aksine toplumsal olarak suç dediğimiz olay ve olguların nasıl azaltılabileceğini, toplumsal olarak nasıl bunların çözülebileceğine bakmak gerekiyor.
Güncel olarak hapishanede insan hakları ihlalleri devam ediyor mu? Bu durum hakkında neler söylemek istersiniz?
Tabii ki Türkiye'de özellikle Türkiye hapishaneleri genel olarak ihlallerle var olan hapishaneler. Özellikle de 80 sonrası hapishaneler çok değişti. Özel tip hapishaneler yapılmaya başlandı. 90'larda ve 99'da çok ciddi ölüm oruçları oldu ve bunların hepsi aslında hem ihlallere karşıydı hem de tecrite karşıydı. Bugün gelinen noktada kuyu tipleri dediğimiz hapishaneler yapılıyor. Bunlar başlı başına bir ihlal aslında baktığımızda. Önce genel olanları saymak isterim. Şöyle, görüşmeyle ilgili problemler, tecrit söz konusu, daha sonrasında sağlığa erişim söz konusu, hijyenik olması, eğitime erişim gibi bir dizi bir sürü problemi sayabiliriz. Ama son dönemlerde de dediğim gibi tecrit zaten başlı başına bir şey haline geldi. O da özellikle kuyu tipleriyle beraber. Kuyu tipleri dediğimizde YSR ve YGC tipleri. Bu tipler tek veya üç kişilik yerler, bir ve üç katlı yerlerden oluşmakta ve bu yerlerde de insansız, havasız, güneşsiz yerler. Camlarına baktığımızda da bir kalemin bile geçemeyeceği kadar tel örgülerle de çevrilmiş yerler diyebiliriz yani.
Bunlara çözüm olarak bir şey önerebilir misiniz? Yoksa
Ya bunları çözüm olarak şunları söylemek gerekiyor. Öncelikle Türkiye bu hapishaneler gerçeğiyle bir yüzleşmeli. Bunu bir rant alanı olmaktan çıkarmalı. Toplumsal muhalefete olan baskının azalması da gerekiyor. Çünkü özellikle son yıllarda ciddi bir her fikrini beyan edenin bile çok rahatlıkla içeri alındığı bir yer. Aynı zamanda buradaki muhalif kesmede bir şey hali de var, düşman hali. Bundan da çıkılması gerekiyor. Tabii bu işin bir de adli tutuklular kısmı var. Onlar tabii çoğu zaman bunu dile de getiremiyorlar. Hapishanelerde aynı zamanda intiharlar vesaireler de çok fazla. Dolayısıyla da bunun için toplumsal bir Çalışmanın yapılıyor olması, bu toplumsal çalışmadan ve insanların, toplumun bilinçlendirilmesiyle, yani ancak bu şekilde bir düzelmeye gidilebilir. Bir de şöyle, hapishaneler sanki ezeli bir şeymiş gibi anlaşılıyor. Yani yüzyıllardır var ve asla yok olmayacak ya da toplum bu hapishaneler hiç ortadan kalkmayacakmış gibi düşünüyor. Aksine hapishanesiz bir toplumu da düşünmek, inşa etmek, tartışmak da gerekiyor diyebiliriz.